Merhaba arkadaşlar, ben Sordum.net'ten Tarkan Dost. Bu videomuzda sizlere sağ tuşumuza herhangi bir programı veya bir script'i kolayca nasıl ekleyebiliriz? Kısaca bunu izah etmeye çalışacağım. Sizlerden bu konuda şu şekilde sorular geliyor. İşte sağ tuşuma şu programı alt menü şeklinde nasıl ekleyebilirim gibi. Hemen örneğimize geçelim arkadaşlar. Bu konuda kullanacağımız yazılım şu şekilde göstereyim. Easy Context Menu versiyon 1.6. Bu linki YouTube videosunun altında paylaşacağım. Nasıl indireceğiz derseniz sayfa sonuna doğru inin. Bakın reklamların altında gri bir download butonu var. Related Posts'un hemen üzeri. Buraya tıklayıp indirebilirsiniz. Ben hali hazırda indirdim ve masa üstüme zip'i çıkarttım. Şöyle göstereyim. Sistemim x64 olduğu için Ec menu x64 exe'yi çalıştırdım. Karşımıza şu şekilde bir arayüz gelecek. Dilerseniz sağ tuşumuza bende bir SSD olduğu için trim komutunu çalıştırmak için bir VBS script'i ekleyelim. Ardından da basit bir exe'yi sağ tuşumuza ekleriz. Şu arayüzdeyken üçüncü buton olan liste düzenleyicisine tıklıyoruz. Dipte solda yeni girdi ekle butonuna tıklayalım. Script'i bulayım arkadaşlar. Şurada uygulama dosyaları exe diye görünüyor. Bunu tümü yapalım. Defrag VBS'yi seçelim. Nereye ekleyelim? Direkt sağ tuşumuza ekleyebileceğimiz gibi araçlar menüsü altına veya sistem araçları altına da ekleyebiliriz. Ben sistem araçları altında yer almasını istiyorum. O yüzden hedef sağ tuş menüsüne isimli aşağı açılır menüden sistem araçlarını seçiyorum. İsmine trim diyelim. Simge herhangi bir 256 ikoyu kullanabilirsiniz. Şuradaki butona tıklayalım. Göz at butonundan ben halihazırda bir tane ikon ayarlamıştım. Tamam diyelim. İkonumuzu da ayarladık. Dilerseniz Shift tuşuna basıldığında sağ tuş menüsünde göster kısmını seçebilirsiniz. İşte yönetici olarak çalıştırı, üstte olsun, ortada, altta olsun vesaire. Bunu yaptıktan sonra bakınız sol dipte ayarları kaydet var. Ayarları kaydet dedikten sonra bu pencereyi kapatıyoruz. Görüyorsunuz burada trim işaretsiz şekilde gelmiş. Trim kısmını işaretleyelim. Bakınız sistem araçları altında trim yer aldı ve baştaki değişiklikleri uygula butonuna tıklayalım. Şimdi masaüstümü sağa tıklıyorum ve sistem araçlarına gidiyorum. Gördüğünüz gibi trim, yani yeni eklediğim bileşen burada yer alıyor. Tıklayalım bakalım ne olacak. Peki bunu kullanmak istemiyorsak daha sonra nasıl sileriz diyeceksiniz. Şu şekilde trim'deki tiki kaldırıyorsunuz ve tekrar değişiklikleri uygula diyorsunuz. Sistem araçları altında artık trim bileşeni yer almıyor. Tabi şimdiki sorunuz şu olabilir. İyi de ben bu listede bu trim'in görünmesini istemiyorum. Bunu nasıl kaldıracağım diye sorabilirsiniz. Hemen tekrar liste düzenleyicisine gidiyoruz. Sistem araçları altında trim kısmını buluyoruz ve seçileni sil diyoruz. Ayarları kaydet dedikten sonra pencereyi kapatıyoruz. Sistem araçları altında artık trim diye bir şey yer almıyor ve bunu da uygula diyelim. Şimdi gelelim bir exe'yi sağ tuşumuza nasıl ekleyebiliriz? Tekrardan liste düzenleyicisi Yeni girdi ekle, masaüstü, registry, DNS Jumper exe'yi ekleyelim. Nerede yer alsın bu? Herhangi bir alt menüde değil, direkt sağ tuşta yer alsın. DNS Jumper versiyon 2.2, tamam, kalsın o şekilde. Simgesi zaten orijinalinden alacak. Ayarları kaydet deyip pencereyi kapatalım. Bulalım neredeymiş DNS Jumper? Bakın tik yok. Tik koyup değişiklikleri uygula diyelim. Bakalım sağ tuşumuza geldi mi? Görüyorsunuz arkadaşlar, DNS Jumper versiyon 2.2 benim sağ tuşuma geldi. Tıklayalım, çalışacak mı? Çıkan uyarıya evet diyelim ve gördüğünüz gibi DNS Jumper karşımızda. Bunu da gene tikini kaldırıp uygula ve tamam dediğimizde şuradaki girdi kaybolacaktır. Gelin bir de listeden silelim. DNS Jumper'ı tıklıyoruz. Seçileni sil diyoruz. Ayarları kaydet dedikten sonra pencereyi kapatıyoruz ve son olarak da değişiklikleri uygula diyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bir exe'yi veya bir script'i, bu bir VBS olabilir, BAT dosyası olabilir. Kolayca sağ tuşunuza direkt olarak veya bir alt menüye bu şekilde ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir kısa videomuzun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizleri sosyal ağlarda takip etmeyi unutmayınız. Kanalımıza abone olur ve bildirimleri açarsanız memnun oluruz. Hepinize iyi günler dilerim.